Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Onur. Bugün sizlerle Minecraft parkurun ilk bölümüyle karşınızdayım. Ben bunu da Minecraft'a ekleyeceğim için Minecraft'ın 6. mı yok 5. bölüm veya 6. bölümüyle karşınızdayım. Dediğim gibi arkadaşlar, bir önceki bölümde dediğim gibi parkur yapacağız dedik. Oha, o ne lan? Ha, tabii yukarı çıkacağız. Evet, parkura gece başlıyoruz. Hatta sabah mı başlayalım? Bence sabah başlayalım. Sabah daha güzel. Evet, oraya evet. Başladık, evet. Başladık parkura. Bunun içinden geçmemiz lazım. Heh. Şöyle. Evet. Çok seksi bir parkur. Şuraya bakın ya. Hayvan gibi şey yapıyorlar. He. Çok seksi bir şey. Wow, hey. Get up to labirent. Labirent sevdiğim bir yer. Amına koyayım, çıkışı yok. Ah, buradan burada, tamam. Açıkmış amına koyayım bir de. Girmiyor ha. Kim yaptıysa yolla yapmış. Çok hoşdur. Evet, şimdi şuraya tırmanacağız. Bok tırmanacağız biz buraya. Amına bak şimdi arkadaşlar, bir kişi buraya nasıl tırmansın? Bir de beni sikin, ben tırmanmam oraya. <clears throat> Ama oyun kendini iyice gece yaptırıyor. Buraya çıkarken gece yapmak gerekiyor. Çünkü ben birkaç videosunu seyrettim. Öbür türlü çok kolay oluyor. Ananı sikeyim, geldiğimiz yerlere bak lan. <clears throat> Evet, biz bakalım şimdi yolumuza. Evet, az daha düşüyormuşuz. Ya bitmezse şimdi bu yol. Ya bitmezse. Ya, 2 dakikada iyi buraya geldik ya. Birkaç kere daha yaparız bu parkuru hızlıca. Aa, bulut. Bulut. Ne yapacağız şimdi? He anam. O suya atlayacağız. Hadi. Ananı sikeyim. Şimdi parkurun dön en başına. Parkurun en başından ya. Niye, ne kadar saçma yani. Normalde istesem çıkarım oradan atlarım. Flank'le giderim. Ama parkur şeyde YouTube'da öyle diyor arkadaşlar. İlla parkurun en başından başlayan, öbür türlü çok kolay oluyor falan filan. Ben de ne bileyim işte buradan hemen başlayacağım. Yine mi ya? Ya işte bir düşünen aralarına böyle giriyorsun ya şöyle. Sıkıcı. Evet, başla. 3, 2, 1 başla, evet. Bir de böyle tek atlasa içine. Oha, yaptı. Yemin ediyorum yaptım.
Bak burası güzel olmuş bak. Burayı güzel yapmışlar gerçekten. Evet, bir kişi mesaj atmış. Ama neyse bırakalım, evet. Öğrendik yolları. Bu kadar. Ama işte şu merdivenleri çıkarken sıkılıyorum. Ben bu oyunun altına yani YouTube'a bir önceki videoyu attım. Yani bugün çektiğim Minecraft videosunu attım. Onu da seyredin. Ben daha hiç bakmadım bile. Videoyu hiç seyretmedim bile arkadaşlar. Böyle çıkınca kolum ağrıyor. Biz bir dakikada bir parkuru bitiriyoruz galiba. En zor, en uzun yer burası. Sonraki parkur bölümünde daha uzun olur herhalde. Daha büyük yaparlar ama tekrardan buradan burası devam eder. Yani o suya atlayacaksın falan, oradan gireceksin, çıkacaksın. Girip çıkmalık şeyler olur. Anam. Ananı sikeyim. Düştüm zannettim lan. Aa, buluttayım. Bulut. Bulut. Atlar mıyım? Atlar mıyım? Tamam oldu. Ay ananız tövbe ya. Abi ben hiç dinlemeyeceğim. Hileymiş falanmış filanmış. Sikeyim hileyi ya, bana ne. Aman koyayım ya. Ya zaten ilk baş kolay amına koyayım. Ne yapıyoruz ki ya? Sinirlendim amına koyayım. Sikeceğim yapacağınız parkurun amına sokarım ya. Hayvan gibi sah al. Al olmuyor işte ya. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Oha yaptım ya. 6 dakika olmuş amına kodumun torunları. Bakalım burayı güzel yani, sevdim burayı. Amına koyayım, ben bu videoyu böyle 3-4 dakikalık yapacaktım, bitirecektim hemen parkuru. Amına koyayım mümkün değilmiş. Zaten burası 5-6 dakika <laughs> sürüyor ya. Hayvan gibi bir şey yapıyorlar ya. Hatırlarsanız bir önceki sol tarafta kalmıştı galiba. Şimdi biz o suya gitsek. Merdiveni hiç tırmanmadan gitsek. Ha, bakarak çıkalım mı? Hiç tırmanmadan gitsek şimdi biz o merdiveni. Ne olur? Tırmanmadan gitmiş oluruz değil mi? Ay amına koyayım, sessiz. Çok ses var arkadaşlar. Çünkü inşaat var. Ön tarafta vardı, bitti. Şimdi arka tarafta inşaat var. Amına koyayım, elim yoruldu ya. Oo, bayağı da uzun olmuş ya. Öf. Bu sefer de atlayamazsam artık sikeceğim kendimi.
Hiç dinlemeyeceğim ki. Sikmeyeyim hilesini ya. Başlatacağınız hilenizden. Hay anana. Çık işte ya vallahi Allah. Amına koyayım, ben niye yapamıyorum ya? Evet. Aa, açıldı lan. Aha. Tamam. Dur lan. Evet. Evet. Kır lan şurayı. Sikmeyeyim hilesini. Tam bunu da atlayamazsak artık çekip gideceğim buralardan. Başlatacağınız hilenizden. Al. Gece başladık kaç? 11'de başladık amına koyayım, şuna bak. Gerçek saat gece 11'de değil tabi. Sabah 11'de başladık. Yok lan. Oyunda gece başladık arkadaşlar. Evet. Hayır. Girdik lan. Heh, tamam evet arkadaşlar. Mutlu sona ulaştık. Parkuru bitirdik arkadaşlar, evet. <laughs> Yine bitiremedik ya. Ya. Video bitecek amına koyayım, video bitecek, parkur bitmiyor ya. Nerede lan bu? Amına koyayım ya. Video kırdık lan. Ya şimdi oradan aşağı düşmeyelim. Ah! Lan oynamıyorum ya. Oynamıyorum. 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 Oynamıyorum.